Günaydın. Şimdi ben hazırlanıyorum hemen. Annemgile gideceğim. Diyorum concealer'ını kullanıyorum da şurayı da kapatalım. Concealer fondöten olarak kullanmayı bile seviyorum yani. Ben de hemen hazırlanıyorum. Şöyle puder. Arkasında böyle yapıyorum hep. Yetiyor. Böyle. NYX'in fixing sprayini kullanıyorum. Makyaj temizleme zamanım da gelmiş. Önce iyice bir şey yapayım. Kıvırcık. Çıkaramadım bile, çıkaramadım bile dün. Gerçekten bak. Bak hele. Maybelline Sky High var. Gerçekten çıkmıyor. İnanır mısın ya? Her şeyi denedim ya. Waterproof diyor. Ondan sonra yağ da bitmiş. Şey kullandım şu makyaj temizleyici mendiller. Yani kipriğime bak. Bana ne? Annem. Bakayım ceketini göster, üstünü göster. Bak. Güzel güzel ceketi var Osman Ali'nin. Bak, bakayım ceketine, bakayım ceketine. Çok güzel.
Erkek çocukları böyle. Neyse. Bibi. Yara olmuş iyice ya. Hadi gidelim. Biraz öne yapayım. Oh. Gidiyoruz annem. Anneanneye dedeye gidiyoruz. Yuppi. Woohoo. Ja. We gaan. We gaan met die banaan. <laughs> Sanki söyleyebiliyor gibi. İnşallah şarjımı getirmişsindir. Aklımda sürekli şarj. Hiç sevmedim. Ah, getirmişsin. Süper. Ay, sallanıyor böyle, dua yazıyor üzerinde. Bursa'dan almıştık. Çok güzel. Birisi orada bize dedi ki bunu okursanız melekler sizi korur, Allah yanınızda olur. Bu duayı Bursa'da Şeyh Edebalı'nın yukarı tarafında şey var, aşağı tarafında dükkan var. Oradan aldık. Pazar günü buralar hep boş oluyor. Resmen yolda kimse yok. Acayip boş. Öyle. Biz şimdi dedeye anneanneye gidiyoruz. Türkiye'den geldiler. Değil mi? Şansa bak ya. Fileye yakalandım. O kadar yavaş gidiyor ki o zaman. Böyle düşünüyorum da mesela Osman Al bak ne güzel rahatça uyuyabiliyor. Yemeğimiz var. Evimiz var. Derdimiz yok, işimiz gücümüz var. Maaşımız geliyor. Navigasyon ses yapıyor da. Böyle içim çok kötü oluyor. Mesela Palestine'da, Gazze'de gördüğüm o olaylardan dolayı. Allah bildiği gibi yapsın İsrail'i. Gerçekten bak.
O kadar üzülüyorum ki o çocukların çektikleri, o insanların, o Müslümanların her özel günlerde mesela Ramazan ayında olsun, iftarda, namazda her yerde bomba atmaları, rahat yaşamak diye bir şey yok orada, hapis gibi yaşatıyorlar.
Yakışıklı aç kapıyı. Kapıyı aç annene. Anneanne seni çok özledi. Kucaklayak biraz. Kucak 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 kucak. Oh.
Özlemiş çocuk bak hele ya.
Olurum sana be. Çok özledim seni. Oğlum benim ya. Aşkım.
Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar gidiyor.
Altı. Altı diyor bak hele.
Bak.
Altı altı. Altı. Aka. Akayı çıkar.
Auto diyor hemen.
Altı. Deden altı aldı sana. Altı. Ayakkabı çıkarır mısın oğlum?
Aa. Hadi ayakkabını çıkar.
Ayakkabı. Hadi çıkar. Çıkar kurban olurum sana. Oh yürüm yürüm yürüm. Aşkım benim aşkım. Demir kapı. Misafir gelirse düzgün alsak getir. Atma kızım.
Ne kadar
Gene bak. Gene bak.
Gelir. Gelir gelmez.
Deli. Annem be.
Sen bana bir daha laf atma ha.
Yapma kızım yapma gıcıklanıyor bak deli. Öyle yapa yapa akıllı. Öyle yapma.
<laughs>
Bak çekiyor mu? <laughs>
Bak ben vlog çektiğimde annem her zaman diyor ki başına iş getireceğim, paylaşma. Öyle.
Allah tövbe kızım yapma. Öyle şeytani şeyler yapma. Bilmem böyle böyle.
Gördüm üstün başı Crocs'a bak hele.
Ve
Yeni şeyler almış.
Crocs'u Türkiye'den aldın ya sen.
Beraber aldığımız mı bu?
Evet.
İyi yapmışsın.
İşe giderken giyeyim diye. Çok güzel.
Evde falan giyersin böyle bir de.
İçi yumuşacık biliyor musun? Bak hele.
He. Bakayım.
İçine bak içine. Çok yumuşacık.
Böyle taşlı maçlı. Bunun üzerinde var ya başka taşlar da alabiliyor.
Aman ha ben onu çıkaracağım.
Üstüne Firdevs falan yazabiliyor.
Ya kızım kadar alırım sen. <laughs> Allah'ım seni esirgesin. Seni çok seviyorum, seni çok seviyorum. Gel yanıma, yanıma gel.
Baba yaptı.
<laughs> Çok seviyorum seni.
Bak
Ellerimi ne yaptı?
bak el yaptı.
Ama anneanne çok özledi seni.
Baba bak el yaptı.
Evet, gel anneanne çok özledi. Bir tane sarıl. Sarıl kurban olurum sana ben.
Yapma yapma.
Yiyeceğim şöyle bak. Yapacağım. <laughs>
<laughs> Başsağlığına gelenler var annemin. Teyzemin vefatı için. Yani annemin bacısı oluyor. Şimdi böyle hazırlıklar yaptı annem.
Kuru meyveler de güzel oluyor. Ananas.
Hepsi var.
Türkiye'den gelince her şeyi alabiliyorsun da iyi olmuş yani.
Getirebilirsen.
Getirebildin de.
Yük hakkımız az.
Çoğunu da getiremiyorsun işte.
İşte yük hakkımız az.
Yoksa daha çok alırız da. Herkese hayırlı günler. Cumartesi annemgildeydim. Ama yo, pazar günü dün yani. Bugün vlog çekemedim. O yüzden bugün de devam etmeye karar verdim. İş yerindeyim. 3'ten 11'e kadar. Ondan sonra biraz da burada çekerim vlogumu. Saat 11.30'da anca çıkıyoruz. Bazen çok yoğun oluyor. Halime hiç bakmayın. Koltukta uyuyakaldım çocukla. Beraber iyice uyumuşsun. Sanki biraz daha esmer gözüküyorum. Neyse. Bugün biraz daha devam edeceğim vlog çekmeye. Ne yapıyorum işte diye size göstereyim. Ben yaşlılara bakım yerinde çalışıyorum. Saat öğlenci olduğumda 3'ten 11'e kadar. Taşındık hatta. Neyse. Fazla çekemiyorum çünkü privacy var. Yani her şeyi de çekemem ama kendimi çekerek şey yapabilirim. Oda numaralar ya da isimler göstermek yasak. Ya da kendilerini gösteremem.